Şimdi EasyCam dosya yönetimine bir göz atalım. Yeni dosya düğmesine tıkladığımızda EasyCam başlama paneli penceresi açılır. Buradan programımızı seçebiliriz. Eğer zaten üzerinde çalıştığımız bir parça varsa ve yeni bir dosya oluşturmak istiyorsak, önce kapatmak üzere olduğumuz çalışmamızı kaydetmemiz için yeni bir pencere açılır. Burada kaydedebilir ya da iptal edebiliriz. Dosya aç düğmesine tıkladığımızda en son dosya açtığımız konumu gösteren bir pencere açılır. EZ Turn ve EZ Turn Express'in dosya uzantısı T R N'dir. Dosya türüne tıkladığımızda EasyCam'in desteklediği tüm dosya türlerini görebiliriz. Tüm EasyCam dosyalarını seçtiğimizde desteklenen tüm formatlar yukarıda listelenir. Açabileceğimiz dosyaların listesi görüntülenir. Bilgisayarımızda aynı anda açık olan Alibre veya SolidWorks'ten dosya çağırabiliriz. Önceki dersimizde öğrendiğimiz şekilde dosya sekmemize hızlıca SolidWorks düğmesini ekleyelim. EasyCam yazılım paketlerinden birini satın aldığınızda Alibre Atom programına ücretsiz sahip olursunuz. EasyCam'in ilk kurulumunda otomatik olarak Alibre'de bilgisayarınıza kurulmuş oluyor. Şimdi açık olan Alibre programına geçelim. Yukarıda eklentiye tıklıyoruz ve açılan sekmede EasyCam'e tıklayıp transferi seçiyoruz. Dosyamız doğrudan EasyCam'e aktarıldı. EasyCam üzerinden de dosyayı çağırmak mümkün. Yeni dosya açıyorum. Alibre'yi kapatmamıştık, hala açık. Alibre model düğmesine basıyorum. Modeli kolayca EasyCam ekranımda görüyorum. EasyCam otomatik olarak modelin merkezine aldığı için modeli döndürmek, merkezlemek gibi işlemlere vakit harcamıyoruz. Parça Z ekseninde sıfırlanmış şekilde açılıyor. Dosya kayıt işlemlerinde operasyonlarımızı hızlıca buradan kaydedebiliriz. Dosya menüsünden farklı kaydete tıklayarak dosyamızı istediğimiz konuma kaydedebiliriz. Operasyon dosyasını kaydete tıkladığımızda yine aynı şekilde kaydedebiliriz.
Şimdi dosya sekmesinde video kayıt ve EZ Web araçlarına hızlıca göz atalım. Video kayıt aç kapa düğmesi basıldığında aktif oluyor ve parçamızın videosunu mikrofonumuz mevcutsa sesli olarak kaydetmemizi sağlıyor. Tekrar bastığımızda kaydı durdurup bize videoyu oynatıyor. Video kayıt özelliğini EZ Web araçları ile birlikte etkili şekilde kullanabiliriz. EZ Web araçlarına tıklayalım. EZ Web araçları çalıştığımız parçayla ilgili destek ihtiyacımız olduğunda teknik destek ekibine kolayca ulaşmamızı sağlayan özel tasarlanmış bir yöntemdir. EZ Web araçları penceresinde son parçayı yükle düğmesine bastığımızda kaydettiğimiz videoyu, ilgili parçayı ve parça üzerinde yapmış olduğumuz tüm operasyon işlemlerini EZCAM teknik ekibine gönderiyor. Böylece ihtiyaç duyulan desteğe hızlı ve kolayca ulaşılmasını sağlıyor. Paylaşmak istenilen ek bilgiler için mesaj kutusu kullanılabiliyor. Yine EZ Web araçları penceresinden ortam yedekle ve ortam geri yükle düğmeleri mevcut. Ortam yedekle, kullandığımız post, takım kütüphanesi, arayüzü, özelleştirdiğimiz ayarlar gibi her şeyi bulut serverımıza yüklüyor. Format sonrası veya başka bir bilgisayarda EZCAM'i sıfırdan kurduğunuzda EZ Web araçlarına aynı kullanıcı ile giriş yaparak ortam geri yükle düğmesiyle tüm kayıtlar geri yüklenebilir. Kullanıcı ekle düğmesiyle açılan kısımda EZ Web araçlarına giriş yapabilir veya Register düğmesine tıklayarak yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Yeni hesap oluştururken firma e-mail adresinizi kullanmalısınız. Yeni dosyaya tıklayıp EZCAM başlama panelini açalım. Kullanıcı hesabı ile giriş yaptığımızda bu kısım aktif olacaktır.